Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün yine bir köy incelemesi videosu çekeceğim ama daha öncesinde köyümde yaptığım değişiklikleri size anlatmak istiyorum. Yani şu şekilde hareket ettim. beşinci işçiyi aldım çünkü klanımı, klanımı diyorum. Kupamı Usta Ligi'ne çıkarttım. Oradan bin taş geldi. Yaklaşık sekiz yüz taşım vardı ve büyülü ögelerim vardı. Ee, bana biraz kızabilirsiniz ama bir adet kara iksir ürününü sattım. Sonra elimde olan her şeyi sattım. Yani beş leveli sattım ve işte e, inşaatçı hızlandırmayı satmadım. İşte güç iksirini falan filan böyle her şeyi sattım. Ne varsa sattım ve iki bin yeşil taş yapabildim sonunda. Onunla da beşinci işçiyi aldım. Şimdi hemen çok fazla zaman kaybetmeden ilk köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ilk köyümüz belediye binası yedi diye tahmin ediyorum ki evet öyle. E, baktığımız zaman e, güzel yükseltmelerini iyi bir şekilde tamamlamışsın. E, dal kavuğa seviye verir, verebilirsin ya da şu anki adıyla minyona. E, çünkü ben bunu yapmadım. Şu anda sıkıntı yaşıyorum. Hatta e, dal kavuğu yükseltiyorum şu an. Onun haricinde kralını beşinci seviye yapman gayet iyi. Eğer duvarlarını falan bitirdiysen de belediye binası sekize geçmeni önerebilirim. E, çünkü laboratuvarın gayet iyi durumda. Yani her şeyini yükseltmişsin. İşte şu duvar kırıcıya bir seviye verebilirsin diye düşünüyorum. Onun haricinde çok da böyle bir eksik gözüme çarpmıyor. Hemen bir köyünü ziyaret edelim. Köyüne baktığımız zaman da köyünde böyle çok büyük bir eksiklik görmüyorum. Gayet güzel bir köyüm var. Şu hava savunmaları bir seviye daha alıyor diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, yani yanlış hatırlıyor da olabilirim. Gerçekten bu konuda emin değilim ama ben öyle hatırlıyorum. Ee, yani beşinci seviyede belediye binasında belediye binası yedide max oluyor diye hatırlıyorum. Ee, yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsin. Ee, onları da yükselttikten sonra belediye binası sekize e, yükselebilirsin. Zaten şu anda da havanlarını beşinci seviyeye yapıyorsun. İksir toplayıcın, altın madenin gayet iyi durumda. Savunmaların gayet iyi durumda. Ben senin köyünü çok beğendim. Zaten duvarlarını neredeyse bitirmişsin. Yani senin maksimum e, hani çok yani kalmak istediğin bir hafta süren var belediye binası yedide. Onun hemen belediye binası sekize geçmelisin. Ya tabii ki bu benim düşüncem. Senin aklında farklı fikirler olabilir. Ama gördüğümüz gibi kara iksir depondaki kara iksirler artık yavaş yavaş boşa gitmeye başlayacak. Ee, ve hani savunmalar adına da çok iyi ilerlemişsin. Yani her şeyini çok güzel bir şekilde ilerletmişsin. E, ordu kampın da tam.
Bu hava patlatıcısı üçüncü seviye full. Yani her şeyin çok güzel ilerlemiş. Ben sen-, senin köyünde böyle bir eksiklik görmüyorum. Maksimum dediğim gibi bir hafta, bir hafta sonra belediye binası sekize geçmelisin. Çünkü köyünün çoğu şeyi bitmiş ve, e, gayet iyi durumda. Laboratuvarın da gayet iyi durumda. Savunmaların da gayet iyi durumda. Yani gerçekten güzel bir köyün var. Belediye binası yedi çok güzel bir köy. Ee, başarıların devamını dilerim. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda yüz otuz birinci seviye belediye binası on bir güzel bir köy var. Ya bunu hemen bakar bakmaz anladım. Nereden anladın diye soracak olursanız ya zaten hero'ları çok güzel durumda. Yani otuz altı, kırk iki, on bir gayet iyi durumda. Yani belediye binası ondan on bire geçerken çok güzel ve tam zamanında geçmiş. Ee, burada not olarak hava saldırısı özürlüsüyüm, pek <laughs> hava saldırısı yapmıyorum demişsin. Ama elektro ejderin iki yani yine de onu da boş bırakmamışsın. Ee, baktığım zaman şu öfkeye bir seviye verebilirsin. Zaten sonrasında maxlanıyor. Bence zehiri yükseltmen senin açından çok çok iyi olur. Ee, atıcı saldırısı yapıyorsun büyük ihtimalle ve bunda da çok başarılı olabilirsin. Çünkü atıcı, atıcın üç. Üçüncü seviye ee, ve baktığım zaman zaten e, sen kraliçe yürüyüşü de yapabilirsin. E, şifacın beşinci seviye, bu gayet iyi. Ama bence senin yani hava saldırısı yapman, yani belediye binası on birde evet, yani kara saldırıları aslında daha eğlenceli ve daha böyle şey oluyor, iyi oluyor diyebilirim. Daha eğlenceli oluyor. Çünkü ejderler, elektro ejderler, balonlar yani bizi çok çabuk satabiliyorlar. Yani <laughs> istemediğimiz çok fazla sonuç çıkabiliyor ama e, yani ben senin şey birliklerine baktığım zaman hava saldırısı yapamayacağını düşünmedim açıkçası ilk başta. Sen öyle yazmışsın ama bence sen hava saldırısı da yapabilirsin. Ee, ve hani ben hiç hava saldırısı yapmıyorum diye e, ejderini bırakmamışsın. beşinci seviye yapmışsın. Bu da gayet iyi. İşte elektro ejderini ikinci seviye yapmışsın. Bunlar gayet iyi. Zaten baktığım zaman büyülerinde bir tek şunu söyleyebilirim. Bence <clears throat> yani benim düşüncem bu. Şu zehiri yükseltmelisin. Çünkü zehir hem e, şeyde nasıl söyleyeyim, hem e, klan savaşlarında hem klan savaş liglerinde gerçekten çok önemli. Çok güzel işler yapıyor ama işte klan kalesine de alıyor olabilirsin. Hemen bir şimdi köyünü ziyaret edelim. Köyünü ziyaret ettiğim zaman gerçekten çok güzel bir köyün var. E, duvarlarını fullleyip geçmişsin ya da çok az eksiğin varmış belediye binası on bire geçerken. E, duvarların gayet iyi durumda. Çok güzel bir şekilde geçiş yapmışsın. Kartal topunu hemen ikinci seviyeye vermişsin. Gayet iyi. E, seni çok güzel bir şekilde savunur ve cehennem kuleleri de beşinci seviye gayet iyi. Savunmaların çok iyi durumda. Ee, biraz ganimetini duvarlara yatırırsan senin açından iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, yani köyündeki savunmalar çok güzel durumda. Ben köyün savunmalarını çok beğendim. Biraz da duvarlara yatırım yaparsan çok uzun zaman kalmaz. Hani Bir ay gibi, yani ben bu süreleri böyle pek şey yapamıyorum. Söylediğim zaman pek tutturamıyorum ama hani e, belediye binası on birde çok fazla zamanın kalmamış diyebilirim. Çünkü orada kampları basılmış. Savunmalar işte e, kartal topu ikinci seviye yükseltilmiş, yükseltilmiş, cehennem kuleleri beş falan. Yani gayet iyi ilerlemişsin. Ben gerçekten ilerlemeni çok beğendim. Ve şöyle söyleyeyim, hani bir eksik gözüme çarpmıyor. Yani gerçekten bir eksik gözüme çarpmıyor. Ama şu kışla on ikinci seviye. Bu da on ikinci seviye. Diğer kışlan nerede? on iki bu. on üç. Bir tanesi on üç. Üç tanesi on iki. Bunları da yükseltirsin. Çünkü bunları yükseltmeden saldırı yapmak gerçekten zorlaşıyor. Yani belediye binası on ikiye geçtiğin zaman da yine aynı şekilde zorlaşacak senin için her şey. Yani bu yüzden bu seviyelerde, yani her belediye binası seviyesinde kışlaları max yapmak bence önceliğimiz olmalı. Yani bakıyorum iksirin de var. Acaba neden bunu bastın da iksir toplayıcısını bastın da kışlayı basmadın diye hemen merak ettim. Bence sen kış, kışlalarını bas. Çünkü ben senin köyünü çok beğendim. Gerçekten güzel bir köyün var. Kışlalarını da bassan tam beş yıldız olacak yani. Gerçekten çok güzel olacak. Ee, X Y'yi dördüncü seviye, bu beşinci seviye. Bunu da zaten yavaş yavaş verirsin. Ben köy düzenini de beğendim. Köy e, ilerleme seviyeni de beğendim. İlerleyiş şeklini de beğendim. Sadece tek bir eksik var. O da kışlalar. Onları da zaten yaparsın. Yani gerçekten eline emeğine sağlık diyorum. Gerçekten çok güzel bir belediye binası. on bir köy var şu an karşımda. E, hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda yüz yirminci seviye belediye binası on bir köy var. Baktığım zaman otuz, otuz üç kahramanları çok çok iyi durumda. Hemen şöyle bir göz gezdiriyorum. Ejderini beş yapmış, gayet iyi. E, lavtasına seviye verebilirsin ama atıcıya öncelik vermen de gayet normal. E, yani bu konuda bir eleştiride bulunamam. İşte balonu lavtasını yükseltebilirsin. O şekilde hareket edebilirsin ve bebek ejderini dört yapmışsın. Bu da gayet iyi. Böyle bakıyorum bakıyorum gözüme böyle pek bir eksiklik çarpmıyor. Ee, ama ilk önceliğini bence şu bin, e, biniciye vermen senin açından daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü belediye binası dokuzda, bu beşte maxlanıyor. Binici beşte maxlanıyor diye hatırlıyorum. Ee, yani bunu en azından bir beş yaparsan senin açından iyi olur. Ama tabii ki de laboratuvar hiçbir zaman, yani hiçbir zaman demeyeyim de savunmalar bitti diyelim. Savunmalar bittikten sonra laboratuvar muhakkak max olmak zorunda değil belediye binasını basmanız için. Çünkü bunu beklerseniz çok fazla uzun zaman gerektiriyor. Ben senin köyündeki şeyi beğendim, laboratuvarını beğendim. Ama sadece buza birkaç seviyeye beklerdim. Başka onun haricinde baktığım zaman E, zehirini yükseltebilirsin. Zehir ve buza e, önem verirsen büyülerde senin için gayet iyi olur. Hatta önce buzunu yükselt. Ondan sonra binici yükseltirsin. Sonra zehiri yükseltirsin. Sonra da en çok hangilerini kullanıyorsan onları yükseltirsin. Laboratuvarın gayet iyi durumda. Yani hero'ların zaten çok beğendim. otuza otuz, otuz üçe otuz üç. Yani büyük ihtimalle max'a yap-, yakın yapıp geçmişsin belediye binası ona ya da max yapmışsın. Çünkü gerçekten çok güzel. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet Muhammed, köyünü ziyaret ettiğim zaman ilk gözüme şu çarptı. Kralım ve kraliçen yükseltmede. Bu gayet iyi. Yani gerçekten bu oyunu oynuyorsun. Bunu anlayabiliyoruz. Çünkü kral ve kraliçeyi maxlamadan işte, e, yani maxlamadan önce belediye binası onda kullanmaman gayet iyi. Mesela ben belediye binası dokuzum, yine kral ve kraliçem sürekli olarak yükselmede. E, çünkü bunların yükselmesi şu an için çok önemli. Onun haricinde baktığım zaman e, cehennem kulelerin üçe üç gayet iyi. Kral kraliçen yükseltmedi. Zaten oradan bir böyle anladım oyunu oynamayı bildiğini. Bu on ikinci seviye, bu on ikinci seviye. Diğer kışlana bakıyorum. on ikinci seviye, evet. on ikide max mı oluyordu? Belediye binasında. Evet, on ikide max oluyor. Kara kışlanı da yükseltmişsin zaten. Laboratuvarında yükseltme devam ediyor. Gayet iyi. Bu kadar hem kralını hem kraliçene, e, verme, yükseltmeye vermene rağmen, e, iksir depon, kara iksir depon yine çok yüksek. Dördüncü seviye, dördüncü seviye, dördüncü seviye. Çok iyi. Zaten yavaş yavaş beşe basarsın. Zaten şu an, e, ganimetini kasmışsın herhalde. Bebek ejderle ganimet kasıyorsun. Ben de aynı şekilde hareket ediyorum. Ben de bebek ejderle ganimet kasıyorum. Gerçekten çok iyi. Şu şeyine bir bakalım da. E, ha, Altın Lig üç. Gayet iyi. Ben de zaten Altın Lig üçteyim herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, ya da iki falan. Öyle yani oralarda geziyorum çünkü çok güzel ganimet çıkıyor. Gerçekten hani hiç kasmaya gerek yok. Sadece işte Usta Ligi'ne çakı-, çıkıp bin taş almak istemiyorsanız, işte Titan Ligi'ne ç-, e, çıkıp iki, iki bin taş almak istemiyorsanız, onun haricinde bence, e, şeyi kasmaya gerek, kupa kasmaya gerek yok. E, çünkü buralarda çok güzel ganimet de buluyoruz. Her şey çok iyi. Duvarlarını fullleyip geçmişsin zaten. Hemen, e, gördüğümüz zaman anlaşılıyor. Yani gerçekten çok iyi bir oyuncusun bence. E, sen zaten şu an şey yazmışsın. Laboratuvarı fulle, e, fullemeye çalışıyorum. Fullenince geçeceğim demişsin herhalde. Ay, pardon. Pardon pardon karıştırdım bu öbürü. <laughs> E, laboratuvarın zaten bu, e, şeylerde de yükseltmen var. X yaylarını beşinci seviyeye yaparsın. Ondan sonra bakıyorum duvarlarını da full'e yakın yaparsın. Duvarların yarısını yapınca bence belediye binası on bire geçebilirsin. Çünkü çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Her şeyin tam, hani eksik gedik gördüğüm hiçbir şey yok. Ee, gerçekten eline emeğine sağlık diyorum. Başarıların devamını dilerim. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim.
Evet arkadaşlar, karşımızda kırk altıncı seviye belediye binası yedi güzel bir köy var. Ee, baktığım zaman not olarak şöyle demişsin. Laboratuvarı fullemeye çalışıyorum. Fullenince geçeceğim demişsin. Ama bence zaten çok iyi durumdasın. Yani aslında yani bu konu hakkında pek bir şey söyleyemem. Aslında belediye binası yediye yedide dahil olmak üzere fullleyerek geçmek e, yani işinize yarayabilir. Evet, gerçekten mantıklı olabilir. Mesela ben dal kavuğu falan böyle pek yükseltmediğim için şu an başıma bela oluyor. Yani gerçekten bu sıkıntıyı yaşıyorum. Yani fullleyip geçebilirsin. Yani belediye binası sekizde illa fulle belediye binası dokuza geç diyemem ama belediye binası yedide fullleyip geçebilirsin. Ama eğer iksirin, kara iksirin, kara iksirin büyük ihtimalle boşa gidiyor. İksirin, kara iksirin altını boşa gidiyorsa boşu boşuna oyalanma derim. Şimdi hemen bir köyünü ziyaret edelim. Köyünü ziyaret ettiğim zaman gerçekten çok güzel bir köyün var. Fullemişsin yani. Daha ne olabilir ki? Şey yapıyorsun şu an. Binici saldırısı yapıyorsun. O da kara iksirin çok diye büyük ihtimalle yapıyorsun. Ya bence çok fazla şey yapmana gerek yok. Ee, daha fazla oyalanmana gerek yok ama savunma açısından yani sana şunu söyleyebilirim. Bence şu hava patlatıcısıyla büyücü kulesinin yerini değiştirsen senin için daha iyi olur. Çünkü şuradan balonları verirlerse direkt buna gelir. Bu hava patlatıcısına gelir. Hemen bunu indirmiş olur. Bence ikisinin yerini değiştirirsen daha iyi olur. Yani direkt gözüme o çarptı. Ama tabii ki benim gözüme bu çarptı diye kesinlikle bu doğru olmuyor. Bazen, tabii bazen değil, genellikle ben de yanlışlıklar yapıyorum. Onun haricinde burada bir beşinci seviye, altıncı seviye, bu da altı. Bunu basıyorsun <laughs> ama böyle on bire altın madenine. Yani olabilir, altın madenlerini çok fazla, yani şöyle eğer laboratuvarı fullleyeceğim diye şu an bekliyorsan ki yine yükseltmen devam ediyor. Şey yapabilirsin, şunlara en azından bir sekizinci seviyede hepsini eşit hale getirebilirsin. Senin açından çok çok iyi olur. Çünkü daha sonrasında ileriki belediye binası seviyelerinde işte altın madenidir, iksir toplayıcıdır. Gerçekten bunlar başına bela oluyor diyebilirim. Köyün gerçekten çok güzel. Belediye binası yediye çok güzel bir şekilde gelmişsin ve belediye binası yediden sekize de çok güzel bir şekilde geçeceksin. Çünkü şu an geçsen bile zaten çok güzel bir şekilde geçmiş olacaksın. Çünkü savunmaların full durumda. Yani ben köyünü gerçekten çok beğendim. Yani belediye binası yedi max bir köy var karşımızda. Yani daha fazla böyle oyalanmanı beklemem senden. Yani maksimum maksimum bir hafta, yani beş gün bir hafta bu belediye binası yedide kalıp daha sonrasında geçebilirsin. Çünkü köyün zaten neredeyse max'a yakın, savunmalar max durumda. Sadece ve sadece laboratuvarın kalmış. Yani her şeyine güzel bir köyün var. Eline emeğine sağlık diyorum. Başarılarının devamını dilerim. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim.
Evet arkadaşlar, karşımıza yüz ellinci seviye belediye binası on bir güzel bir köyü var. Şöyle hemen bir baktığım zaman kahramanların elli, kırk sekiz, yirmi, yani gayet iyi. Ee, Yıldırım'ı sekiz yapmışsın. Ee, iyileştirme yedi, öfke dört, öfke diyorum. Öfke beş, e, zehir dört, zehir gayet iyi durumda. Yani ben senin köyünde beğenmedim, şu an hiçbir şey görmedim. Ama keşke bunların hepsini iki iki yapacağına, yani hangisini daha çok kullanıyorsan onu daha çok yükseltseydin. Hem senin açından daha iyi olurdu. Ee, ama yani bu şekilde yapman da e, şey değil, hani anormal değil. İleride fullendiğimiz zaman, belediye binalarımız fullendiği zaman ya da işte full'e yakın olduğu zaman bir sürü çeşitli, çeşitli saldırılar deneyeceğiz zaten. Bu yüzden bu büyülerin hepsine bizim aslında ihtiyacımız var. Yani bunları yükseltmen hani şey senin açından kötü olmamış. Tabii ki de bunların hepsini tek tek yükseltmemiz gerekiyor. Yani bir gün yükselteceğiz. Ben baktığım zaman yani keşke şunu şöyle yapsaydın, keşke bunu böyle yapsaydın diyebileceğim pek bir şey yok. Zaten çok güzel ilerlemişsin. Hani bunu nereden anlıyorum biliyor musunuz? Kahramanlardan anlıyorum. Senin kraliçeyi elli yapman, büyük koruyucuyu yirmi yapman ve kralı da kırk sekiz yapman zaten iyi bir oyuncu olduğunun kanıtı. Hani bunun aksini şu an hiç kimse iddia edemez. Şimdi hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman da çok güzel bir köyün var. Kartal topu ikinci seviyeye hemen basmışsın ve yani hemen basmışsın derken zaten belediye binası on bire geçer olmuş da yani kartal topunu ikinci seviye yapman gayet iyi. Hava savunmalarının iyi durumda. Bakıyorum okçu kulesi, büyücü kulesi hepsi çok iyi durumda. Yani böyle eksik gördüğüm pek bir şey yok. Havanın da gayet iyi durumda. Kara iksir depon da iyi durumda ve yani duvarların çoğunda yani yarısını basmışsın sen zaten. Duvarların yarısını basmışsın. Yani gayet iyi durumdasın bence. Tabii ki de bu hesapta yapılacak birkaç farklı şeyler var. Hani hemen belediye binası on ikiye geç diyemem ama belediye binası on ikiye geçmene çok çok az kalmış diyebilirim. E, çünkü hani böyle çok fazla da sündürmek, çok fazla da oyalanmak bence doğru değil. Çünkü hani duvarlarınız bittiyse, savunmalarınızın büyük çoğunluğu bittiyse artık bence bir e, gerek yok yani be, be, o belediye binası seviyesinde oyalanmaya. Yani hatta ve hatta şunu söyleyebilirim. Yani e, cehennem kulelerini de full seviye herhalde. Yanlış görmüyorsam bu beşinci seviye, bu da beşinci seviye. Full değilmiş ama gayet iyi yani. Ee, baktığım zaman yani gerçekten güzel bir köyüm var. Yani toplayıcısından, e, altın madeninden iksir toplayıcısına kadar her şeyi gayet iyi yükseltmişsin. Elektroejder balon saldırısı yapıyorsun, gayet iyi. E, büyük, büyük koruyucunda havada. Yani çok güzel bir köyün var. Gerçekten ben köyünü çok beğendim. Eline emeğine sağlık diyorum. Gerçekten çok güzel bir köy.
Umarım bu şekilde devam edersin. Bu şekilde devam edersen de çok güzel bir belediye binası on dört bir köy olursun. Tekrardan eline emeğine sağlık diyorum. Gerçekten çok güzel bir köy var karşımda. Belediye binası on bir. Çok fazla da bir işin kalmamış. Ee, başarıların devamını dilerim. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda daha önce incelediğimiz bir e, belediye binası on iki bir arkadaşımızın yan köyü var. Yan köyü böyleyse gerçekten çok güzel. E, ben çok beğendim. Belediye binası onda e, hero'ları gayet iyi durumda. E, yani kraliçeyi o kırk yapıyorsundur büyük ihtimalle. kırka basıyorsundur şu an. Yani gayet iyi durumda. E, büyülerin de gayet iyi durumda. Büyülerini de beğendim. E, zehire bir seviye daha verebilirsin. E, yanlış hatırlamıyorsam bir seviye daha oluyor. Onun haricinde ben her şeyi beğendim. Lav tazısını yükseltebilirsin. Başka da böyle şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyebileceğim hiçbir şey yok. Sen zaten gerçekten güzel oynuyorsun. E, baktığım zaman yani ne büyülerinde ne birliklerinde keşke şu şöyle olsaydı diyebileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Ben çok beğendim. Köyünü beğendim yani. E, şuradan bakınca belli oluyor zaten nasıl oynadığın. E, ben gerçekten çok beğendim. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman da gerçekten çok güzel bir köy düzenin var ve çok güzel bir köyün var. Zaten belediye binası onu maxlamışsın, duvar kalmamış, bir tek şu kalmış. <laughs> Yani başka hiçbir duvarın gözüme çarpmadı. Yani tabii ki atladığım noktalar olabilir ama yani duvarlarını fullemişsin, savunmalarını fullemişsin. Yani şöyle bir eksiklik gözüme çarpmıyor. Cehennem kuleleri üçüncü seviye, yanlış bilmiyorsam evet üç, bu da üç. Yani gayet iyi. Ben senin köyünü beğendim. Bence sen artık yavaş yavaş değil hızlı hızlı <laughs> belediye binası on bire geçebilirsin. Hani çok daha fazla oyalanacağım bir şey kalmamış. Dediğim gibi laboratuvarı bekleme. Yani bu yan hesabın olduğu için belki bekleyebilirsin. Yani bu istediğin gibi takılabilirsin bu zamanlarda. Ee, çünkü şöyle bir durum var. Ee, yani bu senin bir yan hesabın olduğu için farklı farklı şeyler deneyebilirsin. Farklı farklı, yani ben belediye binası on max'ta takılmak istiyorum diyorsan takılabilirsin. Ama bence zaten belediye binası on bire geçmenin yavaş yavaş zamanı gelmiş. Çünkü karşımda çok güzel belediye binası on var savunmalarıyla, laboratuvarıyla, hero'larıyla gayet güzel. E, kralı otuz beş yapmayı bekleyebilirsin tabii ki. Eğer otuz beş yaparım, kraliçeyi de kırk yapıp öyle geçerim diyorsan onu da bekleyebilirsin tabii ki. Ama gerçekten yani bu yan hesabın olmasına rağmen çok güzel bir şekilde ilerletmişsin. Çok büyük bir emek var üstünde, yani bunu buradan bakınca görebiliyorum zaten. Yani eline emeğine sağlık diyorum. Gerçekten başarılarının devamını dilerim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlarda belli ederseniz gerçekten çok sevinirim. Ee, ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.